Peki, selamünaleyküm. Bu ev sizin. Öyle mi? <laughs> Ya Allah razı olsun. O da güzel.
Hayırlı olsun.
Bu ev size mi çıktı?
Ben kaldırıyorum, ben koyuyorum. Evet, bize çıktı.
E güle güle oturun. Evde güzel olmuş ama abi.
Sağ ol, Allah razı olsun. Sağ ol, Allah razı
Evi
Beğendiniz mi?
olsun.
sevdin abi.
Ben sevdim, hem sizi sevdim, sizin, sizin durumunuzu sevdim.
<laughs> Allah razı olsun. Sağ olasın.
Allah sizi eksik etmesin. Allah size
Amin.
Amin ya Rabbi, amin.
daha yüksek makam vermesini istiyorum, isterim. Bizim hükümeti başımızdan Allah eksik etmesin. Her şeyi kendisinde maşallah şeydir yani insana takdim ediyoruz.
Cumhurbaşkanımızın selamını getirdik size.
Aleykümselam vatandaşlarımdan, bütün hükümetimden memnun olurum.
Aleykümselam. Oldum.
Teşekkür ederim hepsine.
Allah razı olsun.
Allah razı olsun. Şey unutuyor
Bak valimiz
Allah biz vali
konuşamıyor fazla o yüzden.
gece gündüz buradaydı. Deprem olduğunda da
Buradaydı.
Vali.
buradaydı.
buradaydı, evet.
Allah razı olsun, Allah eksik etmesin Rabbim.
Hüseyin Bey de buranın evladı, milletvekili, eski bakan yardımcısı.
Ellerinden öperim amca. Cumhurbaşkanımız yaptırdı bunları sana.
Efendim?
Talimat verdi.
Cumhurbaşkanımız yaptırdı sana bunları diyor.
Cumhurbaşkanımız.
Dua et.
Öyle, tamam, Allah Allah'a çok şükür,
Dua ediyor.
Öyle.
Allah kimseye eksik etmesin.
O yaptırdı.
Tahmin etmedik yani.
Daha yüksek makamı vermesini isterim Cenab-ı Allah'tan.
Allah'a şükür daha tahmin ettiğimizden daha fazla oldu yani.
Yıkılan evden daha iyi değil mi?
Evet. Ondan kıyaslayamam evimi.
Güle güle oturun.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Ağız tadıyla oturun.
Allah amin amin ya Rabbi.
Siz bu millete dua edin. Cumhurbaşkanımıza dua edin.
Çok şükür duamız hepinizle beraber.
Bizlere dua edin. Şu anda nasıl ev?
Şimdi burası çok güzel. Allah eksik etmesin sizi.
Çevre Bakanımızdan Allah razı olsun.
Allah bizim hükümetten çok çok teşekkür ederiz.
<laughs>
Bu, bu makama ulaştırdı bizi. Allah eksik etmesin.
Gene de daha inşallah can afiyet versin inşallah
Amin. Amin.
Sen ne, nereye?
hepsine de.